Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifimiz var arkadaşlar. Tatlımızı yapmaya geçmeden önce şerbetimizi hazırlayacak. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şöyle 4 su bardağı şekerimizi koyduk. Üzerine de 4 su bardağı su ilave edecek. Şöyle 1, 3, 4 oldu. Biraz karıştıralım. Şimdi ocağımızın altını açıp şerbetimizi koyacağım. Kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar limonumuzu koyacağım. Çeyrek bir limon koyacağım içine. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika orta ateşte kaynatın. Altını söndürüp tamamen şekerparemiz pişene kadar soğusun. Tamamen soğuması lazım şerbetimizin. Biri sıcak biri soğuk olacak. Hemen ocağımıza alalım. Şerbetim kaynamaya başladı. Şöyle limonumu attım içine. Tam orta ateşte 20 dakika kaynatalım. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Burada 250 gram tereyağımız var arkadaşlar. Şöyle 2 adet yumurtamız var. Yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayırdım. Beyazlarıyla birlikte bir tanesini de hamurumuza kattım. Burada 5 yemek kaşığı ince irmiğimiz var. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir su bardağı da toz şekerimiz. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Şöyle hepsini birbirine yedirelim arkadaşlar. Unumuzu sonradan ilave edecek. Yavaş yavaş. Orijinal şekerpare tarifi pastanede yaptığımız. Hatta ben bunu tam ölçülü yaptım. Büyük tepsiye göre. Şekerimiz içinde biraz erisin şöyle. Tereyağımızda yoğururken. 4 su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Şöyle burada ölçtüm. Kıyır kıyır tam pastane şekerparesi olacak. Evimizde daha güzellerini de yapabiliyor kendimiz. Dışarıdan almaya gerek görmüyor. Evet, gayet güzel. Şeker de iri iri gelmiyor artık elimize. Şöyle elimizin sıcaklığıyla da yumuşadı.
Şimdi unumuzu hepsini dökmeyelim. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş yoğuralım. Bu arada tekrardan şey yapayım arkadaşlar, söyleyeyim. Şerbetimizin tamamen soğuması lazım. Şerbetimizi önceden kaynatıp soğumaya bırakalım. Hamurumuzun kıvamına bakın arkadaşlar. Tam kıvamında. Yeterli. Hemen şuradan boşlarımı alıp tepsimi yanıma koyacağım. Şöyle küçük küçük şu şekilde ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım. Bu tarif çok güzel arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hatta Instagram'dan birkaç takipçim yazdıydı şekerpare tarifi gelsin Gül ablam senden diye. Şimdi pastanede yaptığımızın aynısını yapıyorum. Şu büyüklükte yapacak. Çok büyük yapmayalım. Elime azıcık büyük geldim, hemen kenarlarından kopartıp aynı büyüklüğü yakalayalım. Hamurumuz ne sert ne de yumuşak olsun. Bu kıvam çok güzel. Tam ölçülü yaparsanız benim bu yaptığım ölçüde hiç ölçüsünü değiştirmeyin arkadaşlar. Birebir ölçümüz tam tutuyor. Belki unun kalitesine göre az bir farklılık yapabilir. Bizim unumuz çok amaçlı un kullanıyorum ben. Hepsini bu şekilde yuvarlayalım. Şimdi hamurlarımızın hepsini yuvarladım. Şöyle ayırmış olduğum yumurtanın sarısını da üzerlerine güzelce karıştırdım. Şu şekilde fırçamızın ucuyla hepsine gelecek şekilde sürelim. Şu biraz fazla oldu.
Anne, Versene.
Anne. Ne vereyim?
Bunu.
O ne? Yumurta mı? Ha.
Ellerindeki.
Ilgaz'a azıcık hamur verdim, o da yumurta istiyor.
Ben de çok istiyorum.
Senin elin yumurta olur. Bak ben elimizi yumurtaya sürmüyorum.
Ben de yumurta sürmüyorum.
İstiyorsun ya, şimdi eline dokundurun sen.
Dokunma, dokun.
Tamam dur, benim işim bitsin öyle vereyim, tamam mı? Şimdi işim var azıcık.
Anne bu öyle diyor.
Ha böyle sürüyorum işte. Yüzü güzel kızarsın diye.
Ellerimi sürmüyorum ben.
Tamam.
Ben erkek oldum, erkek.
<laughs> Bu erkek olmuş, ellerine sürmeyecekmiş. Yumurtalarımı sürdüm. Şöyle fındıklarım var. Fındıklarımı da ortasına şöyle bastırarak yerleştirecek arkadaşlar hepsini. Çok dışında kalmasın, yoksa yanar. Pişerken renkler çok kararıyor. Onun için içine bastıralım. Şöyle fındıklarımı hepsine dizdim. Fırınımı 180 dereceye ayarladım, ısındı. Şimdi fırınımıza gönderelim. Şöyle şerbetimiz soğuk. Tatlılarımızı hemen yeni çıkarttım. Hemen ikisini birleştirelim. Hepsinin üzerine gelecek şekilde arkadaşlar şöyle. Nasıl güzel yarılmış gördünüz mü? Şakır şakır ortadan. Bu da böyle ayrılması çok güzel oldu demek arkadaşlar. Şimdi içine şerbetini güzelce alsın. Ondan sonra servis tabağımıza alıp bu güzelliği göstermek istiyorum sizlere. Tatlarımın şerbetini çekti. Şimdi şöyle bir tanesini alalım. Şunun güzelliğine bakalım arkadaşlar. Bakın kıyır kıyır tereyağı yaptığımız için hemen şöyle buradan Ramazan'a bir tane tattırım. Ah. Ben konuşamam yersem sen ye anne diye bana oradan göz atıyor. Gerçekten acayip güzel olmuş arkadaşlar. Rengi, kıvamı. Nasıl Ramazan? <laughs> Okey yapıyor. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.